Evet arkadaşlar, Transformers robotlarına geldik. Mira sen de çıkar mısın yanına? Hadi sen de çık robotun yanına, korkma. Kocaman robotlar değil mi Zeynep?
Go! Arkadaşlar
Zeynep sen adını biliyor musun bu robotların?
Go! Optimus'la Bumblebee.
Aynen bak arkadaşım biliyor. Optimus Prime ve Bumblebee.
Sen de gel.
Bak gel isimlerini söyleyelim gel.
Bumblebee.
Bak bu mavi olan var ya, bunun adı Optimus Prime.
Optimus'la Tek.
Yani robotların başı bu. Tamam mı?
Tek Prime.
Bak bu sarı olan da Bumblebee.
Bumblebee.
Gel.
Arkadaşlar ben bir şey buldum.
Bak bu da Bumblebee.
Ben bir şey buldum. O ne?
Zeynep bu ne?
Bilmiyorum. Beyaz ve
Bak bunun adı neymiş biliyor musun? Burada yazıyor. Küçük adammış.
küçük adam.
Evet, önündeki şeyde öyle yazıyor.
Ama küçük adama hiç benzemiyor.
Hiç de küçük değil. Kafası kocaman değil mi?
Evet. Şuna bak, dile bak.
Kocaman dili var.
Allah anneciğim kulağını çekmiyor.
Zeynep şu an Tom'un üstündesin.
Zeynep dikkat et, Tom seni yemesin.
Geliyorum. Yedi beni.
Zeynep bir de Jerry'e git hadi.
Yedi.
Jerry, Jerry. Farenin adı Jerry ya.
Atın yedi.
Allah. Miraç kaç. Jerry seni kovalıyor, kaç. Tom geliyor, Tom. Tom geliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar burada bir çiçek var. Çiçek olduğu için de çiçek var.
Lastiklerden yapmışlar değil mi?
Arkadaşlar size harika.
Bak bunlar araba lastiği biliyor musun Zeynep?
Evet.
Renkli araba lastiklerini boyamışlar. İçine çiçek ekmişler. Çok güzel olmuş değil mi?
Evet. Arkadaşlar size harika bir sürprizim var. Ben buraya ilk defa geldiğim için havuzları görüyordum. Gelin sizlerle beraber onları da görelim.
Havuz mu?
Evet. Disco, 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 disco. Evet arkadaşlar burada var havuzumuz ama
Evet, çok güzel bir havuz var.
aşağıdan efsane gözüküyordu. Gelin aşağıya bakalım.
Buradan da çok güzel gözüküyor bence değil mi?
Ne olsun? Evet.
Zeynep çok güzel. Harika bir yere geldik değil mi Zeynep? Altın Park'ı seviyor musun Zeynep?
Seviyorum. Vallahi arkadaşlar şuraya çıkın. Bakın orada bir yol var. Oradan çıkıp buraya yüzüyorum.
Miraç karşıda. Evet. Şu merdivenlerden geldik.
Arkadaşlar oraya gitmeyi düşünüyorum. Şimdi bakın açıyorum.
Hadi gel koşalım. Kardeşim bekliyor. Harika. Çok güzel değil mi?
Arkadaşlar şurada bir taş buldum. Bunu atacağım.
Evet, çok güzel attın Zeynep. Harikasın, süpersin. Hadi çıkalım. Zeynep, tren geliyor Zeynep.